Merhaba arkadaşlar, bugün sizle beraber kutu, tekrar bir kutu açılımı. Bak bakıyorsunuz bakıyorsunuz biliyorum, anladım ben. Baktınız, çok baktınız ama ben bugün inat et, inat edeceğim. Çalışacağım, çıkartmaya çalışacağım. Ben bu sefer kapağında da bir kutu var.
Supercell de çalışıyor.
İlk başta hangisine bas, hangisini yapacağım? Küçük kutudan başlıyorum. Dur, hayır ya.
Atamadı.
Hayır hayır dur, taktik yapacağım. Ses yapma Recep.
Lan.
Ve
Taktikleri işe yaramadı.
bir kutuyu aç.
Dur lan, taktik yapıyorum. Arkadaşlar bunların hepsini öldürmüyoruz. İki tane bırakıyoruz.
Hayır.
Tamam.
Ya gıcık oldum ya.
Şimdi de şöyle tam ortadakileri öldürüyoruz. Şuradakileri öldürüyoruz. Buradakileri öldürüyoruz.
Gelme. Bu sefer ben de
Buradakileri öldürüyoruz. Buradakileri öldürüyoruz.
Benim olduğum
Ses yapma. Sonra bunlar burada kalıyor. Robot robota bir kere vuruyoruz.
Arkadaşlar no, yedide Nono Live unutmayın, unutmayın.
Bugün, bugün saat yedide
Sonra da bu bizi bu bizi öldürsün. Tam öldürürken tam öldürürken buna basıp
yedi buçukta yani.
yedi buçukta gireceğiz Nono Live yayına. Yayına gelmeyi unutmayın.
arkadaşlar şimdi ta taktiği yaptık Amber'la.
Yine P U B G yayını.
Ben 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 en, en çok Amber'la Surge istiyorum. Ne olur ikisinden biri çıksın.
Zaten bizi izliyor.
Sonra da
Lan alın hadi, alın kaçın, alın kaçın.
şuraya sıkıyoruz. Buraya sıkıyoruz. Buraya sıkıyoruz. Şuraya sıkıyoruz. Tam ortaya gelince çal çalıya sıkıyoruz şöyle iki kere. Robota bir kere vuruyoruz. Şuna bir kere vuruyoruz. Sonra da şunların tam arasından vurmaya çalışıyoruz. Olmaz bence. Yok yok öyle olmasın ya, olmaz. Sonra da bunların tam ortasını şöyle öldürelim.
Oluyor.
Bir yana çekelim şöyle. Tamam, bize kapı gibi bir, bir yer olsun. Bunu tekrar iki kere vuruyoruz.
Ben robotu
Sonra şunları şöyle itiyoruz.
vuruyorum.
Bize alan oluyor. Şuradan geçiyoruz.
Sonra da bu bizim tam elli canımız. Son vuruşluk canımız kadar. Sonra da böyle yapıyoruz. Tam taktiğimiz bitti. Büyük kutuyu açtık. Lu!
Lo! Lo!
Taktik yaradı!
Montajlar! Lo! Lo! Lo çıktı!
altmış sekiz para!
Lo çıktı! Ben neden seviniyorum lan? Lo çıktı! Lo çıktı! Lo çıktı! Lo çıktı!
Ne yapıyorsun? Ne bağırıyorsun ya?
Lo çıktı! Lo çıktı!
altmış sekiz para yazdı.
Montajlar!
Yaradı lan, taktik yaradı.
Lo çıktı!
<laughs>
Lo çıktı! Lo çıktı!
Mega kutu beş zaten çıkmasın.
Lo yeter!
Oynayabilir miyim lan bir kere?
Dur bekle.
Lo çıktı lan!
Lu çıktı.
Çıktı lan!
Montaj Stars. Montaj Stars.
Montaj abi!
Dur lan yanlış.
Çıktı! Montaj abi! Montaj!
Dur arkadaşım
Montaj abi!
Ne?
Lan search lan bir şey. Kötü bir şey. Search istedim. Lu çıktı lan. Taktik yaptım bir de.
Oo, montaj abi!
Ha, altmış sekiz para yazdı. İki yapmışım değil mi? Lou ya da Amber çıksın dedim. Lou çıktı. Lou, Lou ya da Amber diyorum işte. Amber ya da Surge çıksın dedim. Taktik yaptım. Bu taktiği bu taktik gerçek yapın.
Arkadaşlar ben köşe arkadaşlar ben köşede oturuyordum.
Taktik gerçek.
Bir baktım.
Montaj lan bağlasan adam değilsin.
Bak bir baktım Lou demiş. Ben Leon anladım.
Ben de inanmıyorum.
Bağırmaya başladım. Sonra Baran'ın yanına geldim. Bir baktım Lou, Lou gelmiş. Lou'nun yanında bekliyor böyle. Lou! Lou diye bağırmaya başladım.
Boğazım acıdı ya.
Çok uzağa atıyor lan.
Baş, başlığı buldum.
Boğazım çok acıdı.
Taktik işe yaradı. Lo çıktı.
<laughs> Recep çok güveniyor büyük kutuya. Var ya ben bir daha büyük kutu. En sevdiğim kutu büyük kutu benim var ya.
Bir kutudan çıktı değil mi?
Ha.
Kaç para yazdı?
Lan, lan büyük bir şey
altmış sekiz. Lan hep hiç hiç otuz beş para yazınca güzel karakter çıkmıyor. Hep Ender falan çıkıyor. Recep'e de ben altmış yedi para para çıkar yaz yazdırttım, şey çıktı. Colette çıktı. Yani burada bir şey var. Var ya çok istiyordum onu ya. Ben dondurmak istiyorum. Feel the freeze.
Oğlum
Lan dön, dön.
karakter çıkartma var sana.
Lan bu Brawl Pass almayacağım ben. Bu Brawl Pass.
Arkadaşlar Recep'te Arkadaşlar Recep'te benim hesabımdan oynuyor.
Aa bu telefonda değil mi? Doğru.
Aa, bakalım karakter çıkartabilecek mi?
Be all the freeze.
Brawl Pass aldığımızda ne çıktı?
Hayır bu hesabı değil. Bu Okulun altı bunun hesabını çıktı. Nasıl isim koymuşsun?
Yasak değil mi?
Evet. Sen de vardı.
Dur.
Efsane, efsane, efsanevi modundaydı şey. Bu. Nasıl bağırdım? Boğazım çok acıyor ya. Leon çıksaydı daha mı iyiydi?
Hayır.
Leon var çünkü.
Neden sevindim arkadaşlar biliyor musunuz?
Leon çıkmazdı çünkü.
O, o kesin yorumlara şöyle yazacaksınız. Oğlum o senin hesabın değil, neden seviniyorsun diyeceksiniz. Çünkü senin hesabında ben de varım. Bir tane aksesuarını Recep'ten bir tane aksesuarını çıkarttı benim hesabıma.
Aksesuar çıkar. İkinci aksesuarı. Sahte. Sahte kür.
Ne oldu biliyor musun?
<laughs>
Açtı, açtı. Aksesuar çıkmış, bana böyle döndürdü telefonu. Bana tuhaf tuhaf bakıyor. Ee, dışarıda kalmış panda gibi.
Yaramaz sandım. Rastgele yapayım dedim. Bu taktiği yapın arkadaşlar.
Mega kutuyu açtın mı?
Çıkmadı. Açtım çıkmadı. Şuradaki büyük kutuyu açtım. altmış sekiz para yazdı. Lou çıktı.
Lan oğlum süper sen adamın adamın
Bunu alsak büyük kutu olacak şimdi.
Bana bana sus.
adamın dibisinin de ucunun.
Sus. Bana mega bana me, ben mega kutu açıyorum. altı yazıyor, Rosa çık. O, o videoyu YouTube'a yolladık, ona da bakabilirsiniz.
Video. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Gelmedik gelmedik.
Hepinizi seviyoruz ve bay bay. Benim ku ku kuzenim ve kardeşim al kuzen bakayım.
Montajlar.
Lan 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 di
Montaj.
lan yazdığım için oldu da.
Montajlar
Şimdi şimdi
Landi'nin gücü işte.
montajlar.
Siz de yazın, siz de.
lan de. Şimdi bitti de.
Arkadaşlar bir de bak çok söyledim. P U B G'de adınızı yazın, size de istek atalım.
Montajlar.
Oyundayken oynayalım.
Montajlar. Montaj, montaj.
Tipe bak. Zombi.
Videonun sonuna geldik. Bu bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay. Nuna Live'da yedide canlı yayındayız saat.
Kapat, kapat. Evet. Unutmayın. Hadi bay bay.